Merhaba Bilgi Yuvası'na hoş geldiniz. Bilgi yolculuğuna başlayalım. Bir kıyamet sonrası dünyada elektrik üretimi ve kullanımı hayatta kalmak için kritik öneme sahip olabilir. Bu senaryoda modern altyapının çoğunun kullanılamaz hale geldiğini ve mevcut enerji kaynaklarına erişimin sınırlı olduğunu varsayalım. Hayatta kalmak için temel becerilere ve alternatif enerji kaynaklarının yaratıcı kullanımına ihtiyaç duyulacaktır. İlk olarak güneş enerjisi. Güneş panelleri, kıyamet sonrası bir dünyada elektrik üretmek için en erişilebilir ve sürdürülebilir yöntemlerden biridir. Yeterli güneş ışığı olan her yerde kullanılabilirler. Basit güneş paneli sistemleri doğrudan güneş ışığını elektrik enerjisine dönüştürebilir. Bu elektrik, temel aydınlatma, iletişim cihazları ve küçük elektronik aletlerin çalıştırılması için kullanılabilir. İkinci olarak rüzgar enerjisi. Rüzgar türbinleri, özellikle rüzgarın bol olduğu açık alanlarda güçlü bir alternatif enerji kaynağı sağlayabilir. Küçük, taşınabilir rüzgar türbinleri bile küçük ölçekte enerji üretimi için kullanılabilir. Bu türbinler basit malzemelerden yapılabilir ve temel elektrik ihtiyaçlarını karşılamak için yeterli enerji sağlayabilir. Üçüncü olarak su gücü akarsu veya nehir gibi sürekli bir su kaynağının yakınında bulunmak hidroelektrik enerji üretimi için büyük bir avantajdır. Basit su çarkları veya türbinler akan suyun kinetik enerjisini elektrik enerjisine dönüştürmek için kullanılabilir. Bu yöntem, sabit bir su kaynağına erişimi olan küçük topluluklar için özellikle uygundur. Dördüncü olarak biyokütle, organik materyallerin yanması yoluyla enerji üretimi anlamına gelir. Odun, bitki kalıntıları ve hayvan gübresi gibi malzemeler ısı ve elektrik üretmek için kullanılabilir. Bu yöntem, kıyamet sonrası bir dünyada en kolay erişilebilir enerji kaynaklarından biridir, ancak sürdürülebilir yönetim ve yeniden dikim gerektirir. Beşinci olarak el yapımı dinamolar. El yapımı dinamolar, mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürebilir. Bisikletler, el krankları veya diğer basit mekanizmalar, küçük ölçekli elektrik ihtiyaçları için yeterli enerji üretebilir. Bu yöntem, doğrudan insan gücüne dayandığı için her zaman kullanılabilir bir seçenektir. Uygulama ve sürdürülebilirlik.
Bu enerji kaynaklarını kullanırken enerji depolama çözümleri de önem kazanır. Aküler, üretilen enerjinin depolanması ve ihtiyaç duyulduğunda kullanılması için hayati öneme sahiptir. Ayrıca enerji verimliliği ve korunması, kıt kaynakların en iyi şekilde kullanılması için kritik öneme sahiptir. Kıyamet sonrası bir dünyada hayatta kalmak sadece enerji üretimiyle ilgili değildir, aynı zamanda bu enerjiyi verimli ve sürdürülebilir bir şekilde kullanmayı da gerektirir. Bu, enerjiyi koruma, yeniden kullanım ve geri dönüşüm yollarını bulma ve topluluk içinde bilgi ve becerileri paylaşma anlamına gelir. Sonuç olarak, kıyamet sonrası bir dünyada elektrik üretimi ve kullanımı temel hayatta kalma becerileri, yaratıcılık ve topluluk işbirliği gerektirir. Alternatif enerji kaynaklarının akıllıca kullanılması, bu zorlu koşullarda hayatta kalmak ve belki de yeniden inşa etmek için bir temel sağlayabilir. Daha fazlası için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.